Son zamanlarda içe yönelmenin en kolay yolu olarak meditasyon yapmayı öneriyorlar. Ve gerçekten de çok etkili bir yöntemdir. Bilimsel araştırmalarda beynimizin farklı bölgelerinde çok fazla etkileşim olduğunu gösteriyor meditasyon yaparak. Peki meditasyon yapmadan önce, meditatif konuma geçmeden önce yapmamız gereken neler? Bu videoda size tam da bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle meditasyon yapmak, kendinizle baş başa kalacağınız muazzam bir deneyim içerdiği için ona özel bir zaman ayırmanız gerektiğine inanıyorum. Ve bazı koşulları yerine getirdiğimizde de meditasyonun daha keyifli, daha verimli ve daha performanslı olacağını söyleyebilirim. İlk defa meditasyon yapıyorsanız öncelikle size önerim kot pantolon veya kemerli bir kıyafet kullanmayın. Bedeninizin alabildiğine rahat hareket edebileceği, kas sistemlerinizin sıkışmayacağı, eklem yerlerinizin sıkışıklık yaşamayacağı kıyafetleri, bol kıyafetleri tercih etmenizi e, önerebilirim. Ben hatta eğer kendi kişisel alanınızdaysanız, yalnız başınaysanız kıyafet dahi giymemenizi önerebilirim. Yani bedensel çıplaklık, hani anne karnından çıktığımız gibi anadan üryan derler ya, olmak çok daha e, verimli olacağına inanıyorum. Öz bağlantı için. Kıyafet kısmını hallettik. Peki nasıl bir ortamda meditasyon yapmalısınız? Eğer ilk defa meditasyon yapacağınız için dikkatinizi toplamanız zor olabilir. Bu çok normal bir durumdur. O halde dikkat dağıtıcı unsurlardan alabildiğince uzaklaşmış veya arıtılmış bir ortam sizin için iyi olacaktır. Mesela kendi odanızın bir köşesini bu iş için ayırabilirsiniz. Bu sizin kişisel mabediniz olacak. Oraya belki bir örtü, küçük bir paspas koyabilirsiniz. O veya sadece bir sandalye de koyabilirsiniz. Ve orada sizden başka kimse bulunmaz. Çünkü bu alan size ait, enerjisi size ait bir alan. Bazıları kıyafet dolaplarının içerisinde yapmayı tercih ediyorlar. Eğer sizin dolabınız bu kadar büyükse neden olmasın? Çünkü karanlık ortamın, ışık geçirmeyen bir ortamın olması varlıklara iyi geliyor. Özellikle Japonya'da meditasyon odaları yapılıyor. Ve alabildiğine karanlık, sıfır ışığın olduğu bir ortam. Ve günün belli saatlerinde bu meditasyon odalarında insanlar çalışmalarını yapabiliyorlar. Mekanımız alabildiğince dikkat dağıtacak şeylerden uzaklaşmış, arındırılmış bir ortam. Seçimi size ait. Yatak odanız bu anlamda belki tercih edebileceğiniz bir yer. Diğer unsur ise teknolojik aletler. Teknolojik aletlerden alabildiğine uzak kalmanızı tavsiye ederim. Mesela Eğer teknolojik aletleri kullanmayacaksınız, cep telefonudur, bilgisayardır, işte tablettir gibi bunları uçak moduna alın veya kapatın. Kullanacağınız aygıtı, yani teknolojik aleti sadece odanızda bulundurun, geri kalan her şeyi uzaklaştırın. Odanız küçükse dışarıya koyun, odanız büyükse en azından iki üç metre mesafede kalsın bu teknolojik aygıtlar. Mum, müzik, tütsü eğer sizi motive ediyorsa neden olmasın? Bu araçların hepsini çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Renkli mumlar, kokulu mumlar, güzel hafif müzikler. Ben mesela Japon flütüyle çalınan müzikleri çok severim. Meditasyon yaparken de kullanmayı severim. Veya eğer beynim müzik dinlemeyi kaldıracak durumdaysa ve genellikle de kullanıyorum. Tütsü yakmayı seviyorum. Mum yakmayı da seviyorum. Tamamen o günlük moduma göre bu değişkenlik gösterebiliyor. Ve tabii ki oturuş pozisyonlarımız da yine önemli. Genelde meditasyon için işte bağdaş kurun derler. Tabii ki eklem yerlerimizde sıkıntı varsa bağdaş kurmakta zorlanabilirsiniz. Türk oturuşu yapmakta zorlanabilirsiniz. Yerde oturmakta da zorlanabilirsiniz. O halde bir sandalye veya bir e, koltukta iş görebilir. Ancak bazılarımız otururken beynimizin daha fazla çalıştığını fark etmiş olabilirsiniz. O zaman yürüyerek de meditasyon yapabilirsiniz. Ayakta da meditasyon yapabilirsiniz. Ben bu bağlamda Osho'nun tavsiyelerini gerçekten çok seviyorum. Meditatif konuma geçmek için illa oturmanız gerekmez ve her oturma şekli veya her duruş şekli, meditasyon şekli herkese uygun değildir der. Bazıları dans, dans ederek transa girer, bazıları yazı yazarak da girer, bazıları yürüyerek girer, bazıları oturarak meditasyon yapabilir. Bu tamamen kişisel bir tercihtir ve size bağlıdır. Siz hangi alanda nasıl rahat ediyorsanız o şekilde olmanız sizin için önemli. Gözlerimiz. Bazılarımız gözlerini kapatmak isteyebilir çünkü odaklanmanın kolay olduğunu düşünebilir. Bazılarımız ise daha bu konu yeni deneyimlediği için o meditasyonun sağladığı bilinç seviyesinin aşamalarını daha başlamadığı için kendini güvende hissetmeyebilir. Bu da çok normal bir durumdur. Gözleri açık tutmak isteyebilir. Ayakta meditasyon yaparken veya yürüyüş meditasyonu yaparken zaten gözlerimizin de açık olması gerekiyor. Bir yerlere çarpmamak için. Sadece odağımızı belli bir noktaya e, kitlememiz yeterlidir.
Gözlerimiz açıksa. Mesela oturuyorsunuz, oturarak meditasyon yapıyorsunuz. O zaman odağımızı belki mum ışığına yapabiliriz. Belki tütsünün dumanına yapabiliriz. Veya belki de odada sevdiğimiz herhangi bir nesne varsa bunu kullanabiliriz ki meditasyon tekniklerinde yantra kullanmak çokça karşılaşan bir durum. Evet, kıyafetlerimizi söyledik, oturma pozisyonumuzu söyledik, alanımızı seçtik, bedenimizin hareketlerini seçtik. Evet, bunların hepsini yaptıktan sonra gerçekten de en rahat pozisyon neyse o pozisyonda kalmak sizin için derin bir rahatlama sağlayacaktır. Ancak tüm bunların dışında benim için en önemli şey modern yaşamda masa başı işlerimiz çok fazla biliyorsunuz. Bilgisayar başında veya işte herhangi bir büroda çalıştığımızda çokça oturuyoruz. Meditasyon yaparken bacaklarımız uyuşabilir, kolumuz tutulabilir, saçlarımız dipleri kaşınabilir, hani uyuşma hareketleri olabilir. İşte bu meditasyona geçmeden önce ufak pratik çalışmalar yapmak, beden hareketi yapmak önemli. Özellikle uzak doğu öğretilerinde yoginiler, yogiler çalışmalarını gerçekleştirirken yoga yapmayı tercih ediyorlar. Günlük pratikler içerisinde yoga hareketleri çok fazla. Neden? Çünkü onlar meditasyona durduklarında on altı saat, belki bazı zamanlar e, aylarca meditasyon konumunda kalabiliyor, meditatif konumda kalabiliyorlar. Böylesi durumda bedenin buna uyum sağlayabilmesi için egzersiz yapıyorlar. Kas sisteminin buna uyumlaşmasını sağlıyorlar. O yüzden yoga pratikleri de yine önemli. Ben size bugünkü meditasyonumuzda ise çok daha basit önermelerde bulunacağım. Bunu istediğiniz her an, istediğiniz her yerde kolaylıkla uygulayabilirsiniz. Ama günlük rutinlerinize hareket katmak, spor yapmak gerçekten de faydalı olacaktır. İşte meditasyon gibi çok basit gözüken, yani oturup sadece düşüncelerini boşaltacaksın gibi gözüken bu aktivite bir dizi alıştırmadan geçiyor. Ve bir hazırlık aşamasından geçiyor ki bedenin ve bilincin ve bilinçaltının bu duruma ayarlanması gerekiyor. Biz bunu hazırlık yaparsak, bu hazırlık aşamalarını yaparsak bedenimiz ve bilincimiz de buna hazır olacağı için kendisi artık o an geldiğinde bilecek ki he, ben meditasyon yapacağım ve yoğunlaşma, içsel bir yoğunlaşma yaşayacağım deyip kendini programlamış olacak. O yüzden ritüeller, alışkanlıklar hayatımızda önemli yer tutarlar. Şimdi bir sonraki videomuzda size basit, her şekilde uygulayabileceğiniz bilinçaltı temizliği anlamında bir meditasyon yapacağız.